İnfo Yatırım'dan herkese merhaba. yirmi üç Ekim iki bin yirmi üç seans kapanışıyla Vestel Beyaz Eşya iki bin yirmi üç üçüncü çeyrek finansal tabloları açıklandı. Beyaz eşya verilerinin Ağustos ayında özellikle iç pazarda iyi gelmesiyle yaklaşık iki nokta bir milyar T L'lik güçlü bir kar beklentisinin de üzerinde iki buçuk milyar T L'lik bir kar gerçekleşti VESBE tarafında. Türkiye Beyaz Eşya Sanayicileri Derneği'nin verileri ve Arçelik'in bilançosunda da gözlemleyebildiğimiz kadarıyla beyaz eşya sektöründe Avrupa pazarında bir yavaşlama ve iç pazarda ortalama üstü seyreden bir talep mevcut. Vesbe'nin iş hacminin Arçelik'e nazaran daha düşük olması sebebiyle iç pazardaki talep kar marjlarına pozitif etki için yeterli olabiliyor. Bu durum net kârda ve FAVÖK'te daha büyük bir büyüme etkisi olarak gözlenmiş oldu. VESBE böylelikle ikinci çeyrekte altı buçuk milyar T L olan net borcunu da dört nokta dört milyar T L'ye indirmiş oldu. Net borcun azalması ile finansal giderin yükünün azalması, Avrupa ve Türkiye pazarlarında tüketim düşmesinin beklendiği, önümüzdeki dönemde daha dayanıklı geçirmek üzere önemli bir kalkan olacaktır. Finansallar açıklanmadan önce yirmi üç Ekim Cuma kapanış fiyatı itibariyle yirmi dört nokta on üç olan fiyat kazanç oranı üçüncü çeyrek karının açıklanmasıyla sekiz nokta yirmi sekize düşmüş oldu. Açıklanan bu etkileyici karın ardından e, seans açılışında hisse fiyatının kuvvetli olarak pozitif hareket etmesini bekleyebiliriz. Vesbe'nin temettü dağıtma alışkanlığı olması itibarıyla da güçlü iki bin yirmi üç karının ardından verimlilik oranı tatminkar olan bir temettü açıklanması muhtemel. Ancak iki bin yirmi dörtte gerçekleşeceği tahmin edilen yavaşlama sebebiyle de yönetim e, dağıtım oranı konusunda ihtiyatlı davranabilir. iki bin yirmi dört orta vade beklentilerimiz dahilinde ise hem parasal sıkılaşma yaşanan iç pazar hem de resesyon yaşanan Avrupa pazarında e, beyaz eşya gibi dayanıklı tüketim mallarına olan talebin düşeceğini tahmin ediyoruz. Bu doğrultuda makro dengelerin değişmemesi halinde e, Vesbe'nin bugünkü kar marjlarını e, veya hacmini koruyamayıp e, karlılığının yavaşlayacağını ve hisse fiyatının e, buna eşlik edeceğini tahmin ediyoruz.